Selam. Ben Örümcek Adam. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün iki bin yirmi bir model B M W çıkmış. Evet, duy-, duyduk duymadık demeyin. iki bin yirmi bir model B M W M dört çıkmış. M dört Competition. Şimdi benim gidip onu çalmam lazım ama arkadaşlar onu bakın görüyor musunuz? Tam burada saklıyorlar ve ben bunun yerine gizli teşkilattan öğrendim. F B I bana söyledi. Yani bana söylemedi ama ben onun, ee, bilgilerine sızdım, bilgisayarlarını hackledim ve buldum. Şimdi gidip benim o B M W M dört Competition'ı çalmam lazım. Çok merak ediyorum nasıl gözüküyor, ee, kaç tane koruma var. Hepsini şimdi gidince göreceğiz. Bu arada ben yukarı doğru çıkarken siz de bir like atarsanız, abone olursanız, bir de üstüne üstlük yorum yaparsanız çok güzel olmuş örümcek adam, bir de veya işte istediğiniz her türlü yorum yapabilirsiniz. Size kalmış. Yaparsanız çok sevinirim. Belki yorumunuzu videoda gösterebilirim. O da bana kalmış arkadaşlar. Size kalmış yani. Ee, yorum yazıp yazmamak size kalmış. Şimdi arkadaşlar çok kişi şuradaki, ee, şeyden çıkıyor. İsmini unuttum şu an. Yazın yoruma. Buna ne deniyor arkadaşlar? Teleferik ha. Teleferikten çıkıyor ama biz de helikopterle çıkıyoruz. Lükse bakın yani. Şimdi içeriden göstereyim mi size nasıl gözüktüğünü? Bakın şu kayalıklar ne kadar güzel gözüküyor. Hatta size şöyle hafiften kasabayı göstereyim. Şöyle kasaba da gözüküyor. Ha, neyse biz çıkmaya devam edelim. Bu arada yaklaştık galiba. Gidip hemen o B M W'yi çalmamız lazım. Aslında tam eve girersek böyle sıkıntı çıkabilir. Bizim aslında arkadan girmemiz lazım. Ee, ama arkası da arkadan nasıl gireceğiz? Bunun tek girişi var. O da direkt dümdüz girmek. Ya şimdi taktiğe mahtiye ihtiyacımız yok. Karşımızda yani elimizde örümcek adam var. Allah bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika neyse. Ya, örümcek adamımız var da o bir milyon tane adam koymuşlar. Tabii arkadaşlar sizin de B M W iki bin yirmi bir M, M dördünüz olsa, e, siz de koyarsınız bir milyon tane adam. Çekilin ya. Çekilin. Lan çekilin. Bak. Allah'ım ya Rabbim çekilmiyorlar ya. Hı, tamam çok güzel indik arkadaşlar, indik. Ve, e, Spider-Man'imizle indik. Şimdi e, şuradan bakalım kaç tane varmış. Bakın çatıda bir, iki, üç, dört tane var. E, girişte kaç tane var? Girişte de bayağı bir var. Oo, bayağı bir var, bayağı bir var. İçeridekileri bile sayamıyorum. Yani içeridekileri sayamıyorum bile. Neyse ben gideyim bir an önce. Şöyle hemen atlayalım atlayalım atlayalım. Hadi bakalım örümcek adam, hadi örümcek adam. Evet şimdi hemen gitmemiz lazım. Şuradan hemen geçelim. Şöyle atlarsak. Evet. Şöyle de geçelim. Tamamdır. Geldik. Şöyle şuradan hafif hafif gidelim. Bunlar zaten bizi şey sanarlar. Tamamdır. Bir arkadaşlar örümcek adam gibi girmeye çalışalım. Aa, kapatmışlar. Bunlar vallahi teşkilatlar bizi almıyorlar içeri. Teleferik de geldi. Neyse gidiyormuş gibi yapalım. Şöyle.
Git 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 örümcek adam. Ve al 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 al. Tamamdır. Evet, dördünü düşürdük. Allah şunlar varmış. Allah hayır hayır düşme düşme düşme. Aa, örümcek adam düşme, örümcek adam düşme. Bir dakika, örümcek adam düşmemeli. Aha, bekliyorlar bizi. Tamamdır. Tamamdır. Tamam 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 tamam. Aferin bize. Aferin. Yukarıda bekliyorlar bizi ama yukarı bir tane bomba atalım mı? Ay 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 ay. Bir tane bomba sallayalım şöyle hafiften. Uf. Olmadı olmadı. Neyse biz direkt böyle girelim ya. Lan nasıl bir merdiven yapmışlar arkadaş ya. Şuna bak. Tamamdır. Ay bak geri düşüyorum. Neyse şöyle çıktık, buna çıktık. Aa buradayım. Bak onun pusu kurmuş bana. Tamam bunu da öldürdük. Dur. Şöyle gel. Tamamdır. Evet sen de öldürelim. Seni de öldürdük. Tamamdır. Bunların hepsini öldürdüğümüze göre bunlar arkadaşlar kötü adamlar. B M W iki bin yirmi biri çalmışlar. Biz de kurtaracağız. Bu kadar basit. Evet aşağı indik. Hazır mısınız? Ve bir, iki, Allah, aa kapı açılmıyor. Tamamdır. üç tane adam varmış. O zaman bunlara üç tane mermi harcarım sadece. bir, iki, üç. Abi şuna bak. Oo, iki bin yirmi bir B M W M dört. Sen ne diyorsun? Şuna bakın arkadaşlar. Türkiye'de tek. Türkiye'de ilk. Bindik arabaya. Şöyle gidelim. Hop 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 çizmeyelim. Derken çizmişiz. Ama ne yapalım? Nafile. Ben şu kapıyı kırayım ya. Vallahi şu kapıyı kıralım arkadaşlar. Böyle bam. Aa, kırılmadı, kırılmadı, kırılmadı. Tamamdır, kırdık. Şimdi şunu şuradan çıkartalım. Ya kardeşim şöyle ferah ferah kullanın evinizi ya. Ne kapatıyorsunuz öyle? Arabayı şuradan geçirdik mi? Buradan da çıkar herhalde. Çıkarsın değil mi B M W? Ayrı ayrı çıkar ya. B M W bu. B M W her yerden geçer. Benim de sorduğum soruya bak canım. Şöyle Allah kayalar da var ama geçeriz inşallah. Turbosu var mı acaba? Deneriz şimdi. Ay çarptık. Bir dakika ne yapacağız şimdi? Polislerden kaçalım mı bir? O zaman bir şehir merkezine inelim. Arabayı azıcık modifiye ettirelim. Ki modifiye edecek bir yanı kalmadı bu arabanın. Şöyle ben bir yıkadık mı? Şuradan geçeriz, tamamdır. Hadi arkadaşlar bir aşağı inelim. Bir şehir merkezine gidelim. Orada bir bakalım neler var neler yok diye. Şimdi ben şehir merkezine doğru indim ama Allah, polisler bana özel barikat kurmuşlar. Tamamdır. Ama altında B M W M dört Competition olduğu için hiçbir sorun yok. Bakın mesela bu geldi. Kırdı mı önüme? Tak. Ya bak. Kardeşim çekilin ya. Bak hep bu önümdeki B M W araba yüzünden. Yoksa bu arabada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Altında bir de Spider-Man var yani. Spider-Man ve B M W M dört birleşirse ne olur?
Böyle bir şey ortaya çıkar. Bakın bu B M W buradan atlayabilir ama başka hiçbir araba buradan atlayamaz. Neden? Çünkü bu B M W'de özel süspansiyonlar var. Ama siz hiçbir yerde böyle bir şey denemeyin. Bakın helikopter bile yetişemiyor bana. Neden? Çünkü bu B M W çok güzel. Şimdi o helikopterin bir aklını karıştıralım mı? Hazır mısınız? O helikoptere güzel bir atlayışımız. Aa, çok yüksekteymiş. Ben de güzel bir atlayış yapalım diyecektim ki buradan çok mükemmel bir atlayış yaptık yani. Şimdi gel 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 gel. Hop hop. Allah ay tamamdır. Şimdi bam. Ya ya. Gir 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 gir. Gir. Hop bak önüme kırdı. Gelebilir misiniz buradan? Oo, bu arada altındakiler de Range Rover yani onlar da e, az değil. Şunu ay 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 ay. Aa, offroad patika, offroad patika, gir gir gir. Arabayı zorluyorum ama arkadaşlar bana mısın demiyor ya cidden ya. Ben böyle bir araba görmedim. Her yerde gidiyor. Doğada gidiyor, havada gidiyor, karada gidiyor, suda suda gitmez, o kadar da değildir. Gidelim, gider mi sizce? Oo, gördünüz mü? Çok efsaneydi. Bir dakika. Şunu hemen şöyle, ah be, sıkamadım arkadaşlar. Bu arada hemen onlar şey indirirken benim bu aradan şöyle kaçmam yok mu? Var yani. Burada yani bize özel arkadaşlar bunlar yani. Ee, kimsenin yapabileceği hareketler değil. Bunlar sadece bana özel. Ben yapabilirim. Neden? Çünkü ben Spider-Man'im. I'm Spider-Man. Ya kardeşim, Orange Rover'la beni durdurabileceğini mi sanıyorsun? Benim altımda B M W M dört Competition iki bin yirmi bir var. He? Ne diyorsun? Yetişebilir misiniz? Bak yetişemedi, hatta bıraktılar peşimi. Şuradan gidelim bir of. Di, tre, şey trafik direğini de çok güzel bir aşağı doğru indirdik ama zaten o trafik direği gereksizdi. Ben yani gerekli olan direği indirir miyim? Bakın bunlar da gereksiz mesela. İndir bunları. Şimdi bunlar bize sıkmaması için benim hemen turbo açıp kaçmam lazım bunlara. Böyle kaçıyorum hemen. Ve geldik mi abicim? Oo, bakın güzel güzel dönüyoruz. Şöyle gidelim. Hop. Ne yapıyorsun lan sen? Allah, görüyor musunuz? Benden kaçtı. Ya yani B M W iki bin yirmi birin asaletini görünce hemen kaçıyor. Bakın bu da hemen üstüme sürüyor. Diyor ki bu nasıl bir araba, hemen almam lazım diyor. Ve evim geliyor. Şimdi bakın bakın bunu nasıl alacağım. Hop hop hop. Eee. <laughs> Gördünüz mü nasıl şey oldu ama? <laughs> Ben hemen şuradan geçelim şöyle. Uy, az kalsın çarpıyorduk adama. Şöyle şuradan geçebilecek miyiz? Geçeriz. İnşallah polis çıkmaz önümüze. Bu tam da çıkacak gibi ama çıkmadı, tamam. Kaçtık mı? Sizce kaçtık mı? Kaçtık galiba.
Şöyle B M W iki bin yirmi bir ve Spider-Man'in birleşimiyle çok güzel bir iş çıkardık ve bütün polislerden kaçabildik. Şimdi gidip şu modi, şununla birazcık gezme zamanı. Ben gezerken siz de, e, diğer videolara göz atmayı unutmayın diyorum. Evet bakın sol taraftan kanalıma abone olup sağ taraftan da başka bir videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Koronadan uzak durun ve en önemlisi takip etmeyi unutmayın.